Herkese selam. Bugün masada çok özel bir konu var. altı tane popüler DeFi getiri protokolünü alıp mimarilerini didik didik edeceğiz. Bakalım kaputun altında neler gizli, ne gibi riskler var, hep birlikte göreceğiz. DeFi'de yüksek getirinin gerçek bedeli ne? Bu soru aslında her şeyin başlangıcı. Çünkü o göz alıcı yüzdelerin arkasında bazen öyle mimari hatalar gizleniyor ki yatırdığınız parayı ciddi tehlikeye atabilir. Şunu baştan söyleyeyim, bütün protokoller aynı değil. İşte bu yüzden biz de Pendle, Wildcat, Liqwid, Unitus, Upshift ve Kinetic'in adeta planlarını, projelerini masaya yatırıyoruz. Pazarlama laflarını bir kenara bırakıp işin özüne, yani tasarımlarına ve ne kadar güvenli olduklarına bakacağız. Peki nereden başlamalı? En temelden getiri nasıl üretiliyor? Aslında bu protokolleri para kazanma yöntemlerine göre dört temel mimari modele ayırabiliyoruz. Gelin şimdi onlara bir bakalım. İlk modelimiz risk soyutlayıcı. Kulağa biraz teknik geliyor, değil mi? Ama aslında mantığı basit. Şöyle düşünün, elinizde getirisi olan bir varlık var. Bu protokoller o varlığın ana parasını, yani bugünkü değerini gelecekteki getirisinden ayırıyor. İki ayrı parça gibi. Ve bu parçaları ayrı ayrı alıp satmanıza izin veriyor. Bu modelin en bilinen örneği kim derseniz tabii ki Pendle. S T E T H gibi varlıkları alıyor, ana para ve getiri tokenlarını bölüyor. Ama burada kilit nokta şu, Pendle'ın asıl riski kendi kodunda değil. Risk paketlediği o alttaki varlığın başına bir şey gelmesinde. Yani risk ona miras kalıyor diyebiliriz. İkinci modelimiz kredi aracısı. Bu aslında zincirüstü bir özel kredi piyasası. Yani kurumsal borçluların teminatsız kredi alabildiği bir yer. Bu size bir şey hatırlattı mı? Evet, bildiğimiz geleneksel finans. Hani krediler sadece teminata değil, borçlunun itibarına ve yasal sözleşmelere dayanır ya, işte tam olarak o mantık. Bu kategorideki en net örnek Wildcat. Belli başlı, önceden incelenmiş kurumsal borçlulara kendi borç verme pazarlarını kurma imkanı tanıyor. Ee, peki riski ne? İşte burası ilginç. Risk, akıllı kontrat hatasından çok, bildiğimiz karşı tarafın borcunu ödememesi riski. Yani bir sorun çıktığında çözüm için zincir dışına, yasal yollara gitmeniz gerekiyor. Tipik DeFi'dan oldukça farklı, değil mi? Şimdi geri kalan iki modeli birleştirebiliriz. Para piyasaları ve uzmanlaşmış tokenlar. Burada ne var derseniz aslında bildiğimiz aşırı teminatlı borç verme havuzları var. Bir de kendilerine has benzersiz stablecoin veya kasa sistemleri var. Yani biraz daha klasik DeFi yapıları ama kendilerine özgü riskleri de var tabii. Peki bu kategorilerde kimler var? Liqwid ve Kinetic bildiğimiz aşırı teminatlı borç verme veya alma işi yapıyor. Unitas, U S D T ile desteklenen ve sigortalı birimli stablecoin'ler sunuyor. Upshift ise daha karmaşık stratejilerle aktif yönetilen getiri kasaları. Gördüğünüz gibi hepsi farklı tatlarda ama asıl önemli olan aralarındaki kritik farklar. Birazdan onlara geleceğiz.
İşte şimdi çok ama çok önemli bir noktaya geldik. Risk yönetiminde iki felsefe. Rapor bu ayrımı çok net yapıyor. Bir tarafta Pendle ve Liqwid gibi protokoller var. Bunlar riski kendi içlerinde, yani kodlarıyla, likidite derinliğiyle çözmeye çalışıyor. Yani risk, teknik ve merkezisiz. Diğer tarafta ise Wildcat gibi protokoller var. Onlar ise güvenliği borçlu incelemesi gibi merkezi mekanizmalara ve geleneksel yasal çerçevelere dayandırıyor. Yani riski dışarıya, yasal dünyaya ihale ediyorlar. Bu gerçekten de geceyle gündüz kadar farklı iki yaklaşım.
Şimdiye kadar her şey yolundaymış gibiydi, değil mi? Ama işte şimdi analizin en can alıcı, en kritik kısmına geliyoruz. Temeldeki çatlaklar. Gelin bakalım bazı protokollerin temelinde ne gibi ciddi kusurlar varmış.
Ve işte o uyarı. Bu protokollerden ikisi, raporun bulgularına göre kurumsal sermaye yatırımı için kesinlikle güvensiz. Evet, yanlış duymadınız. İki tanesi temelden güvensiz.
Peki ilki kim? Kinetic. Sorun ne? Aslında inanılmaz basit ama bir o kadar da tehlikeli bir teknik hata. Belli ki kodu Ethereum'dan almışlar ama Flare ağının çok daha hızlı blok süresine göre ayarlamayı unutmuşlar. Sonuç, borçlanma faiz oranları olması gerekenden çok daha yüksek seviyelere çıkabiliyor. Bu da sistemi ekonomik olarak savunmasız bırakıyor.
İkinci problemli protokol ise Upshift. Buradaki sorun teknik değil, tamamen yönetimsel. Belgelenmiş bir zaman kilidi, time lock yok. Peki bu ne demek? Bu protokolün yöneticilerinin idari anahtarlarıyla tüm kullanıcı fonlarını anında, kimseye haber vermeden istedikleri yere transfer edebilecekleri anlamına geliyor. Yani merkeziyetsizliğin M'si bile yok, tam bir merkezi kontrol var. Bu inanılmaz bir risk.
Peki, tüm bu iyi ve kötü yanları gördükten sonra karar ne? İşte şimdi raporun bu altı protokolü nasıl bir sıralamaya koyduğuna, yani katmanlı risk çerçevesine bakacağız.
Ekranda gördüğünüz bu sayı her şeyi anlatıyor aslında. Artı iki bin üç yüz elli. Bu Pendle'ın sadece iki bin yirmi dörtteki T V L, yani kilitli toplam varlık büyümesi. beş nokta yetmiş sekiz milyar doları aşmış durumda. Bu rakamlar bize ne söylüyor? Piyasalar sağlam mimariyi ve teknik olgunluğu ödüllendiriyor. İşte bu yüzden Pendle listenin en tepesinde, birinci katmanda yer alıyor.
Ve işte o nihai sıralama. Çok net, dört katmanlı bir risk tablosu var önümüzde. Birinci katmanda, yani yüksek teknik güvence seviyesinde tek başına Pendle var. İkinci katmanda uzmanlaşmış ve kontrollü risk olarak Liqwid ve Unitas'ı görüyoruz. Üçüncü katman aşırı risk ve burada Wildcat bulunuyor. Ve son olarak dördüncü katman, yani kaçının kategorisinde ise tahmin edebileceğiniz gibi Kinetic ve Upshift var.
Şimdi hepsini bir arada görebileceğimiz o meşhur karşılaştırma matrisine bakalım. Bu tablo, raporun bulgularını özetleyerek bize kuş bakışı bir görünüm sunuyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, Pendle'ın riski temel protokol hatası ve şiddeti iki nokta beş. Öneri muhafazakar temel pozisyon. Liqwid ve Unitas'ın riskleri orta seviyede, Wildkit'e geldiğimizde risk yüksek dört buçuk ve en altta Upshift ve Kinetic. Riskleri kritik, yani beş üzerinden beş. Önerilen durum ise çok net. Zaman kilidi gelene kadar Upshift'ten, teknik hata düzeltilene kadar Kinetic'ten kesinlikle uzak durun. Tamam, durumu anladık, riskleri gördük. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bu bilgiyi nasıl kullanacağız? İşte şimdi yatırımcılar için somut bir eylem planına geçiyoruz. İzleme ve riski azaltma. Bu adımlar çok önemli. Kinetic için o borçlanma oranı hatası düzeltilene ve bu düzeltme bağımsız olarak doğrulanana kadar kesinlikle yaklaşmayın. Upshift için o işlevsel zaman kilidi mekanizması kamuya açık bir şekilde uygulanıp belgelenene kadar sermaye ayırmak yok. Daha güvenli olan Unitas ve Pendle için bile rehavete kapılmayın. Onlarda da altta yatan teminatların denetimlerini ve yönetim değişikliklerini sürekli takip etmeniz gerekiyor.
Yani tüm bu analizden çıkarmamız gereken en temel ders ne? DeFi'da derinlemesine mimari inceleme yapmak bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Sadece yüzeysel metriklere, o yüksek getiri oranlarına bakmak tehlikeli bir şekilde yanıltıcı olabilir.
Artık bu protokollerin, planlarının, mimarilerinin içini gördünüz. Peki, bundan sonra karşınıza çıkacak o yeni, parlak, yüksek getirili protokolü nasıl değerlendireceksiniz? İşte asıl soru bu. İzlediğiniz için teşekkürler.